Bu aya Sultan Ayı derler. Kaymak ile baldan yerler. Ezelden adet kılınmış bekçiye bahşiş verirler. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de ve Tıbbi Nebevi'de en çok bahsedilen, şifası ve faydası saymakla bitmeyen bir yiyecek var. Nedir bu? Bal. Bal öyle bir yiyecek ki bütün insanlığın ortak olarak hemfikir olduğu ender yiyeceklerden biri. Bunu nereden anlıyoruz? Şu anda yaşadığımız dönemde artık balın faydası ve mucizeleri saymakla bitmiyor. Peki bu bal nasıl bir şey? Biz balla ilgili bugün size muhteşem bir yemek tarifi vereceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ihtimal yediği erken İslam mutfağından müthiş bir tarif yapacağız bal ile. Ve yapacağımız yemek sahine. Bal, tereyağı ve susamın birlikteliğiyle oluşan besleyici, doyurucu, bir o kadar da lezzetli bir şey. Çünkü bu dönemle o dönemi şöyle kıyaslayabiliriz. Geçmiş dönemlerde ürün o kadar az ki bunların birleşimiyle hem doyurucu hem lezzetli yemek yapma durumundaydı insanlar. Ki daha sonra Anadolu insanının da irfanıyla bu birçok yemekte devam etmiştir. Az ürünle besleyici ve lezzetli yemekler. İşte sahine de onlardan birisi. Şimdi malzemelerimizi bir görelim. Bal, ben bugün kestane balı tercih ettim. Tahin, tereyağı ve susam. Bu kadar. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Tereyağımızı koyuyoruz. Tuzsuz olmasını tercih edin.
Tahinimiz, bu arada bu tahinimiz yerli tahin, bu çok önemli. Antalya yöresinde çok iyi tahinler çıkıyor. Tahin zaten şifası, lezzeti saymakla bitmeyen diğer iyi ürünümüzden birisi ve bal. Zaten balı söyledik balı. Şimdi o dönemle bu dönemin farkı şöyle. Birçok kral, sultan, padişah bizim kadar yiyecek ve bolluk görmedi. Çünkü o dönemkiyle bu dönemki arasındaki fark şu anda bütün insanlar her şeye ulaşabiliyor. Bu arada bunun püf noktasını söyleyeyim. Bu üçlüyü mümkün olduğu kadar iyice karıştıracağız. Yani birbirine iyice mezzeteceğiz. Yani yedireceğiz. Eğer bunu yapmadığımız anda sahinemiz istediği gibi olmaz. Onu diyordum. Şimdi o dönemle bu dönem, şimdi biz mangoyu yiyebiliyoruz. Hindistan cevizi yiyebiliyoruz. Ta Afrika'nın veyahut da başka ülkelerden gelebiliyor. Ama o zaman böyle bir şey imkan olmadığı için insanlar elindeki çok az ürünle çok lezzetli ve çok besleyici yemek yapmak zorunda idiler. Bir de işte bu da onlardan biri. Zaten hadis-i şeriflerde görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok sevdiği yiyeceklerden biri bal ve bal şerbeti. Onun için hala birçok yerde bal şerbeti dergahlarda, tekkelerde o dönem, camilerde dağıtılır idi. Tabii şimdi gerçek balı bulmak da ayrı bir iş ama mutlaka gerçek bal ile yapın bunu. Burada iyice karıştırıyoruz, görüyorsunuz. Şimdi bu karıştırma işlemi çok basit gibi görünse de tereyağı, bal ve tahini birbirine iyice yedirmek gerekiyor. Ya o kadar güzel geleneklerimiz var ki. Mesela bir tanesini anlatacağım size. Osmanlı'da evin büyüğü yemekler yapılıyorken gidiyor, kontrol ediyor, bakıyor ve büyük bir tepsi içerisinde işte o günkü çorbası veyahut da başka bir yemeği dolduruyor. Fakir fukaraya göndermek için. Ama burada bir ayrıntı var. Her birinin içine bir tane altın koyuyor. Ve bu hem yemek gidiyor hem de altın gidiyor. Garip guraba, fakir fukara buna baktığında hem yemeği yiyor hem de altını alıyor. Yani Osmanlı döneminde ve hala şimdi bu gelenek kısmen bu altın koyma devam etmiyor da fakire, fukaraya, konuya, komşuya yemek gidiyor ve biz bunu yaşatalım efendim. Bu arada sahinemiz hazır gibi, kıvamına şöyle bakıyoruz.
Evet. Kıvamı tamam ve susam. Susamı kavuracağız şimdi. Bu yemeklerde şöyle bir sır var. Bu sır çok önemli. Aslında bütün yemeklerde önemli. Neyi neyle yaparsan, neyle yersen lezzet ve tat %100 artıyor. İşte tahinle susamın arasındaki, zaten susamın, tahinin ham maddesi susam ama bal, susam ve kavrulmuş susam bir araya gelince müthiş bir lezzet oluşuyor. Yani nasıl pasta, börek, çörek belli gibi şeyin üstüne çörek otu atınca lezzet değişiyorsa bu da böyle bir şey. Bu arada susamı çok fazla kavurmayacağız efendim. Şöyle sahinemizi tabağa alayım hafif şey kavruluyorken. Ve yine Türk mutfağında bizim geleneğimizde, kültürümüzde hiçbir şey çöpe gitmez efendim, bunu biliyorsunuz. Bu arada susamız hemen şöyle biraz kavuruyoruz. Bunu da yine mümkünse misafirleriniz geldiğinde ocakta kavurup gelip böyle şeyin üstüne dökerseniz değişik bir görsel güzellik olur ve susamın, şu mis gibi kokan susamın kokusunu misafiriniz almış olur. Şimdi bu kadar yeterli. Çok çok fazla kavurduğumuzda yanabilir. Kokuyu ben duyuyorum ve iftarı hasretle çekiyorum. Bu arada özellikle rica ediyorum. Pek kalmaz ya, hani kaldıysa diyelim. Dünden kalan, akşamdan kalan, bir gün önceden kalan bayat pide olur, açık ekmek olur veyahut da başka bir ekmek olur. İşte bunun sırrı da bu ilginç bir şey. Bayat ekmekle harika lezzet oluyor. Arzu ediyorsanız bu pidelerinizi ısıtabilirsiniz. Yani sunum açısından da şu şekilde şöyle.
Böylece bayat ekmeklerimiz de çöpe gitmiyor. Harika bir lezzet halini alıyor efendim. Ve bence Ramazan ayınca iftarda, sahurda hem sağlık hem lezzet ve tok tutması açısından eksik etmememiz gereken en önemli yiyecek sahine. Hayırlı iftarlar, afiyet olsun efendim.